Evet. Bugünkü konumuz hayallerimizi satmak için büyütüldük. Çok iyi bir başlık oldu. İnsanların ilgisini çekecek. Yani bu konuşmalarım artık neyden dolayı ben çok karar verememeye başladım. İzlenme için mi yapıyorum? Yoksa insanlara fikirlerimi açıklamak için mi yapıyorum? Bilmiyorum. Ee, neyse boş verin. Şimdi ilk öncelikle ben Karl Marx değilim. Bunu açıkça söyleyeyim. Ee, hani anlatacağım şeyler daha iyi bir toplum için, daha iyi bir gelecek için vesaire bu tür şeylere girmiyorum. Muhabbetlere girmiyorum. Haberiniz olsun. İkincisi, başlayalım şimdi. Türk toplumu nedir? Gelenekler, görenekler falan. Bunlar açısından konuşacağım. Şimdi Türk toplumu yoksul bir toplumdur. Özellikle son senelere baktığımızda Türk insanı yoksul bir insandır. Bundan dolayı yaptığı şeyler de yoksulcadır genellikle. Ee, ama benim daha çok kastetmek istediğim şey e, gelenek göreneklerden şu aslında. Bizim davranışlarımız, işte büyüklerimize karşı, küçüklerimize karşı vesaire yaptığımız davranışlar. Bunlar nasıl? E şimdi siz nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama genel olarak muhafazakar kesimi ele alacağım çünkü daha fazla. Ee, bizde büyüye asla şey yapılmaz. Karşı gelinmez. Yani doğru veya yanlış olduğuna bakılmaksızın karşı gelinmez. Eli öpülür. İşte e, küçüklerin hiçbir olayı yoktur aslında küçük olmanın. Ben en küçük olduğumdan biliyorum. Hani seni sizi adam yerine koymazlar. Sizi adam yerine koymazlar küçüklere. Ee, küçüklere sevgi derler. Kimse küçüklere de öyle şey yapmaz yani. Hani on yaşına kadar tatlı olduğun süre boyunca seni severler. Ondan sonra zaten seni sevmezler. Öyle bir muhabbet. Küçüksen kölesin açıkçası. Ee, ve büyüksen de şey yapıyorsun. İstediğin gibi ele geçiriyorsun o insanı. İstediğin gibi kontrol ediyorsun. Ondan sonra da bunu saygı diye millete yutturuyorsun. Hani atıyorum ben bunu dövdüm falan filan, bana saygısızlık etti diyorsun. Tamam diyor diğerleri de zaten. Türk toplumu böyle bir toplum.
Ve genel olarak işte şeyler falan var. Bu misafirlik var. Misafirliğin aslında şu an konumuzla çok bir alakası yok ama biraz daha eğilimi anlatabilmek için aslında mantıklı bir açıklama olabilir. İşte misafirlikte de şey olur yani. Bir misafir gelince evin işte en görünmemiş yeri bile temizlenmek zorundadır. Neden? Misafir geldiğinde aslında evin sahibinin üstünde bir mertebeye çıkar. Ona minnet etmen gerekir. İşte sevdiği yemekleri yapman gerekir. Ee, oturması kalkmasına istediğin ona sorman gerekir. Nereye geçelim, ne yapalım, ne edelim falan filan. Hani bu yönelim bile aslında Türk toplumunu biraz açıklıyor. Hani şey açısından, e, itaatkarlık açısından zaten itaatkarlık saygı olarak anıldığı için hani bunu konumuzun dışarısında olsa bile misafirlik oradan bile anlayabiliyoruz yani. Ee, ondan sonra alt kesim davranışlarından örnek vereyim. Çünkü çoğumuz alt kesimiz yani baktığımızda, hatta artık orta kesimde alt kesim olmaya başladı. İşte Türk evinde genellikle öyle her gün et yenmez. Her gün öyle yiyecek bir şeyler alınmaz. Genellikle evde ne varsa o yenir. Bir şeyler israf edilmez, kaynaklar israf edilmez. Ee, ondan sonra dışarıda yemek yenmez. Artık neredeyse çok az dışarıda yemek yiyoruz falan filan. Bu da aslında ekonomiksel olarak bir itaatkarlığı gösteriyor. Ee, ama benim asıl bunları e, anlatmamın sebebi hani nasıl diyeyim? Bütün muhabbeti buradan devam ettirmeyeceğim. Ben biraz daha küçüklük yıllarına girmek istiyorum. Çünkü işte ağaç yaşken eğilir muhabbeti gerçekten hani küçükken bizi oluşturabilecek şeyleri e, açıklamak istiyorum. Hani bizim hayatımızı nasıl şekillendirecek, biz ileride nasıl olacağız falan filan küçüklüğümüzden itibaren onlar hakkında konuşmak istiyorum. E, şimdi eğitimden bahsedeceğim doğal olarak, yani küçüklükten beri aldığımız eğitimden. E, ve başta şunu söylemek istiyorum, yazmışım. Hani benim derdim de bu aslında zaten biraz. Farklı yoldan gidecek insanlar okulda söylenilen herhangi bir şeyi dinlememek zorunda. Neden? Çünkü farklı yoldan gideceksen, atıyorum milletin çizdiği yoldan gitmek istemiyorum ben. İşte bu biraz da sanat oluyor hani genel baktığında. Hani doktor olmak isteyen bir insan farklı yola çıkmak istemez yani. İşte sanatla uğraşacağım falan filan diyen insanların öncelikle memur insanları dinlememesi gerekiyor okulda. Yani memur diyorum ben artık, nasıl ayır, ayırıyorlar çok umurumda da değil. Ama dinlememen gerekiyor. Çünkü sen onlarla konuştuğun sürece karşındaki insan hayatı boyunca risk almak istemeyen bir insan.
Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bunu yazmışım, o yüzden söylüyorum. Çünkü ilerle, ilerideki e, konuşacağım şeylerle alakalı bir şey bu. Şimdi ilk olarak küçüklüğünüzden beri öğretilen şey nedir? Öğretmene saygıdır. Şimdi mesela şöyle düşünün. Ee, üçüncü sınıfa gidiyorsunuz. Sınıftasınız. Ee, bir tane soru soruldu. Hemen bağırdınız, söylediniz, atıyorum sorunun cevabı on. Hocam on. Ama hoca sana ne yapar? Evladım niye parmak kaldırmıyorsun der. Değil mi? Ve parmak kaldıran insanın cevabını doğru cevapmış gibi alır, atıyorum ucunda ödül varsa sana vermez, diğer o parmak kaldıran çocuğa verir. Veya işte hoca sınıfa girdiğinde herkes ayağa kalkar. Niye? Öyle kanka, kalkıyorsun işte. Ondan sonra ne söyleyebiliriz? Herkesin bir dolabı vardır. Dolabın üstünde ismi yazar. Ee, ondan sonra ne söyleyebiliriz? Ya siz anladınız muhabbeti. Hani işte ha, okul kıyık kılık kıyafet, işte küpe takılmaz, şu yapılmaz, bu yapılmaz. Herkes tek tip giyinmek zorunda. Hani bunların hepsini disipline bağlıyorlar. Disiplinle herhangi bir alakası yok bu durumların. Hani şu an ben o konuya da girmeyeceğim de. Demek istediğim şey, çocukluğunuzdan itibaren etrafınızdaki büyük kademeli insanlarda, bunu şey, şey içinde, tırnak içinde söylüyorum. Şey yapmanız gerekiyor. Altında ezilmeniz gerekiyor. Hani sen öğrencisin, ne bok olduğunu bil muhabbeti dönüyor okulun başından itibaren. Ve her ne kadar ben bütün öğretmenlerin böyle olduğunu düşünmesem de, hatta çoğunun aslında iyi niyetli olduğunu düşünsem de, bütün öğretmenlerin neredeyse yanlış yönlendirme yapmasından dolayı da bu eğilim artıyor. Yani en basitinden bunu risk konusuna geliyoruz yine. İşte sen hocaya gidip hocam ben şarkıcı olacağım dediğin zaman hoca sana gidip diyecek ki oğlum saçmalama. Memur olmak varken, işte sırtını devlete dayamak varken sen şarkı olup şarkıcı olup ne yapacaksın? Senin izlediğin adamları binde bir. İşte senin yaptığın adamlar binde bir. Hani onlar olmuş da sen ne olacağınla alakalı yok. Bir, binlerce insan deniyor bunu, sadece bir kişi çıkıyor. Mal mısın sen muhabbetine getiriyorlar. Ee, ondan sonra bunu da dedikten sonra insanları bu şekilde bu şekilde manipüle ediyorlar. Sonra sen on iki yaşına kadar gel, işte on ikinci sınıfa kadar geliyorsun, bakıyorsun ki hiçbir şeyden şey yapamıyorsun, yani hiçbir şekilde risk alamıyorsun ve diyorsun ki ben niye risk alamıyorum? Niye alamıyorsun acaba? Niye tek derdin üniversite acaba?
Yani baktığında bunun nedeni çok açık değil mi? Bir, evde çocukluğundan itibaren zaten itaat etmeye alışmış bir insansın. İki, okulda da aynı şekilde. Burada bir hiyerarşi öğretmişler sana. İşte en ha şeyi unutmuşum bu arada, bu hocaların kantinde mesela sıra, sıradan öne geçmesi. Niye diyorsun? Çünkü o hoca diyor falan gibisinden. Hani işte çocukluğundan itibaren okulda böyle olunca sen bir boyun eğme eğilimindesin zaten. E o zaman sen nasıl risk alacaksın ki? Nasıl böyle bir hayır ben istediklerinizi yapmayacağım vesaire diyeceksin. Sence mümkün mü bu? Bence de. Şimdi bu kadar bunları anlatmamın sebebi de şu aslında. Neden böyle diyorum? Hani neden herkes sanki içinden bir şey çıkacakmış da işte bir sanatçı çıkacakmış da bu olaylardan dolayı çıkamıyormuş falan filan, ben bu muhabbete girmiyorum. Ama ben gözlemlediğim kadarıyla aslında herkesin çocukluktan itibaren yapmak istediği bir şeyler çıkabiliyor. Hani o insana gerçekten o free space'i, işte boş alanı verdiğinde gerçekten o insan çıkıp ben bunu yapabilirim diyor. Ama bu hobiden hobiden öteye gidemiyor. Bazen hatta hobi bile olamıyor. Benim demek istediğim nokta da şu. Senin aklından atıyorum küçük bir fikir geçmiştir illa okul okuduğun zaman. İşte atıyorum ressam, ne bileyim atıyorum YouTube içerik üreticisi, İşte e, ne bileyim keman, gitar falan filan. Herkes bu bunlarla alakalı illa bir şeyler düşünmüştür bence. Ama sence onların ilerlememesinin sebebi gerçekten saçma şeyler olması mı? Yoksa senin hayatın boyunca boyun eğerek yaşadığın için bu fikirleri başka insanlar oğlum saçma şeyler bunu dediği için senin bırakman mı? Yani bunun üzerine bence biraz düşünmemiz gerekiyor. Gerçekten. Yani burada şimdi en son argümana geleceğim. Hani insanların dediği. Şimdi bizim e, en büyük problemlerimizden bir tanesi de şu. İnsanlar felsefe yapan insanları, ki ben aslında felsefe de yapmıyorum şu an. E, felsefe yapan insanları hep romantik bakış açısıyla düşünen insanlar zannediyor. Hani işte gerçekçi değil, hayalinin peşinden koş. Aslında kimse hayalinin peşinden koşmaz. Herkes paranın peşinde koşar falan filan. Hani bu tür gördükleri için söylüyorum. Geldin yirmi altı yirmi yedi yaşına geldin. Bir iş edindin kendine. İşte şundan fazla para geliyormuş falan filan. Ve yaşamaya başladın. Sence bundan sonra ne olacak? yirmi yedi yaşından sonra. Yani ne görebileceksin sence fazla?
Yani bir işte terfiden başka pek bir şey göremeyeceksin açıkçası. Hayatın boyunca artık bununla yaşamak zorundasın. Şimdi böyle bir hayatı yaşamak mı daha iyi sence? Ya da gerçekten bir şeyler için çabaladın, yirmi beş yirmi altı yaşında falan filan hani gidebileceğin bir şeyin arkasından koşmak mı daha mantıklı sence? Hani ben bunu yaparım falan filan. Çünkü bizim iş seçimimiz ha ben buna katlanabilirimden ibaret, hani ibaret başka hiçbir şey yok. Hani burada şeyi demek istiyorum. Ya başaramazsan, geldin o kadar uğraştın vesaire, hiçbir bok olamadın. Gerçekten hiçbir bok olamadın. Ne olacak diyorlar insana. Ben de aslında onlara şöyle cevap vermek istiyorum. Sen yirmi altı yirmi yedi yaşına kadar geldin. İş sahibi olduğunda ne oldu? Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.